Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca VAA kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci dereceden eşitsizlikler konusunun ikinci videosunu çekeceğiz. Bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Hatta eşitsizlikler, basit eşitsizlikler konusunun son videosu, dördüncü videosu işaret tablosunu da inceleyin ki bu konu tam otursun. İşaret tablosu nasıl oluşturuyor bunu güzelce anlayalım. Geçen hafta başlamıştık. Bugün de devam ediyoruz. Şimdi bana diyor ki grafik vermiş. Y eşittir fx'in grafiği. Fx'in sıfırdan küçük olduğu eşitsizliğin çözüm aralığını soruyor. Şimdi sıfırdan küçük olması ne demek? Sıfırdan küçük yani şu y ekseninin altında kalan yer mi demektir? E o zaman altında kalan bölge neresi? Şurası. Kimle kim bu aralık? Eksi sonsuzla beş aralığı. beş dahil mi hariç mi bir bakayım. Burada eşitlik var mı yok mu? Yok. O yüzden benimki de hariç. Yalnız bir dakika. Kim hariç burada? Eksi dört hariç. Neden eksi dört hariç? E, eksi dört bunun içini sıfır yapıyor. Ve burada eşitlik yok. Olsaydı bunu yazmaya gerek görmezdim. Olsaydı bunu da zaten köşeli parantezle gösterirdim. Aman ha bu ufacık küçücük bunlar detaylar ama sorunun gidişatını değiştiren şıklarda da bulacağınız detaylar olacaktır diyeceğim. İkinci sorumuza geçelim. Mutlak değer ve bölüm şeklinde vermiş. Ne yapıyorduk öncelikle? Mutlak değerin içini sıfır yapan, yani daha doğrusu kök buluyorduk. Sadece mutlak değerin değil. Hem üstün hem altın kökünü bulalım. X eksi beş eksi onu sıfıra eşitledim. X eksi beş ona eşit. Mutlak değerli denklem çözmeyi biliyorum. Bunun içini bir ona eşitliyordum. Bir de eksi ona. Mutlak değerde sorun varsa mutlak değer videolarını inceleyin derim. X eşittir on beş, x eşittir, bunu da karşıya attım, eksi beş. Bunlar bizim köklerimiz, yukarıdan bulduklarımız. Aşağıdan da bulduğumuz kökümüz var. Buradan da x eşittir on beş geldi. E o zaman on beş burada da var, on beş burada da var. O zaman bu on beş ne olacaktır? Aman dikkat, çift kat kök. Köklerimizi küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Bir eksi on beşimiz var, bir de on beşimiz var. Bu on beş çift kat olduğu için çift yuvarlak çekiyorum. Bunların içlerini boyayacak mıyım, boyamayacak mıyım? Üstün köklerini boyayacağım. Eksi on beş ile eksi beş ile artı on beş pardon. Aşağıyı boyamayacağım. E burada boyalı, burada değil. O zaman bunu boyamıyorum. Paydayı sıfır yapıyor. Ama eksi beşin içini boyuyorum. Sağdan neyle geleceğime karar veriyorum. Burası artı zaten. X'in önündeki katsayı da artı. Bu artı. Çift kat köklerde işaret atlama yapılmıyordu. Yine artı. Sonra eksi. Bize ne sormuş? Bu ifadenin ne olmasını istiyor? Negatif olduğu aralığı istiyor. Negatif olduğu aralık neresi olacaktır? Burası. Peki biz bu aralığı nasıl gösteriyoruz? Eksi sonsuzla eksi beş aralığı, eksi beşin içi boyalı yani dahil. O zaman kapalı aralık olacaktır diyeceğim. Tamam mıyız?
Peki devam edelim bir sonraki ifadeyle. Yine hemen ne buluyoruz? Kök buluyoruz. Kök bularak hemen bir devam edelim. Önce şunun kökünü bulalım. Burayı da bulaştırdık. sekizi karşıya attık. ikinin kübü. X artı iki üçe eşit. Tabanlar eşitse üstler birbirine eşittir. Buradan kökümüzü bir bulduk. Şuradan mutlak değerin içini sıfır yapan sayımız dört. Ama bu dört ne diyorduk? Çift kat kök. Mutlak değerli kökler çift kat köktü. Aşağıyı sıfır yapan sayımız bir dörde bir eksi dörde eşit diyorduk. Hemen onu da bulalım. Buradan iki, buradan eksi altı bulduk. Şimdi hemen işaret tablomuzu oluşturalım. En küçük kökümüz eksi altı. Sonra bir, sonra iki, sonra dört. Bunlar bizim köklerimiz. Sadece kim çift kat kök? dört. O zaman ona çift yuvarlak. İçlerini boyayayım mı boyamayayım mı diye bakayım. bir dahil, onun içini boyuyorum. Üstü sıfır yapıyor. dört dahil, onun içini boyuyorum. Paydayı sıfır yapan değerler iki ve eksi altı. Bunların içini boyamıyorum. Tanımsız yapanları almıyorduk değil mi? Sağdan neyle başlayacağımıza karar veriyoruz. Burası artı, artı, artı. Artı ile geldik. Çift kat köklerde işaret atlama olmuyordu. Yine artı. Sonra bir eksi, bir artı, bir eksi şeklinde devam ediyoruz. Ne istiyor benden? Bu ifadenin sıfırdan küçük olduğu yeri, yani burası ve burası. Peki biz bunu nasıl göstereceğiz? Onu da hemen konuşalım. Şöyle başka kalem alayım. Eksi sonsuzla eksi altı aralığı, eksi altı hariç birleşim. bir ile iki aralığı, iki hariç bir dahil. Yalnız hep bunu söylüyorum. Aman ha şu dördü unutmayın. dördün içi boyalı. O da içini sıfır yapıyor. Bir de dördü almam gerekiyor. Aman ha buraya dikkat diyelim. Peki köklü ifadelerde ne yapacağız? Bunu da hemen bir konuşalım. Aslında biz bunu daha önce köklü sayılarda konuşmuştuk. Ben size köklü sayılarda bunu anlatmıştım. Köklü sayılarda neye dikkat ediyorduk? Eğer kökün derecesi çiftse içi mutlaka pozitif olmak durumunda. Sıfırdan büyük ve eşit. Tekse zaten hiç derdim değil. Tekleri incelemiyordum bile. Tekler çok, çok sorun değil diyorduk. E o zaman x eksi beşin sıfırdan büyük eşit demiyorum. Çünkü burada eşitlik yok. O zaman sıfırdan büyük olması lazım. Yani x'imiz beşten büyük olacak. E burası artı. E o zaman artı, yani mutlaka artı olmak durumunda diyeyim. X eksi iki de ne olmak durumunda? Sıfırdan küçük olmasını istiyorsam ikiden küçük olmak durumunda. E burada diyoruz ki beşten büyük olacak.
E burada diyoruz ki ikiden küçük olacak. E bu ikisini sağlayan hiçbir durum söz konusu değil. Yok, öyle bir sayı yok. O zaman çözüm kümesi boş kümedir diyeceğiz. Aman ha dikkat, iki tane durum var gibi düşünme sakın. Yani o hani ikiden küçük, hocam sıfır verdim. E sıfır verirsen buranın kökün içi negatif olur. O zaman o ifade tanımsız olur. Yani karmaşık sayılarda tanımlı olur. O da bizim şu an ilgimizi çeken bir durum değil. Aman ha dikkat diyelim. Yine kökün derecesi çift. O zaman içerisi ne olmak durumunda? Sıfırdan büyük eşit. Burada eşitlik koyabilirim çünkü var. E o zaman dört kök x'ten büyük olacak. Yani kök x dörtten küçük olacak. Her iki tarafın karesini aldım. O zaman x için diyeceğim ki on altıdan küçük sayılar. E bir de ne demiştik? Kökün içi mutlaka sıfırdan büyük eşit olacak. E hem sıfırdan büyük olacak hem de on altıdan küçük olacak. E bu aralıktaki sayılarımız kimdir? sıfır ile on altı arasındaki sayılardır. Burada ikisi de sağlanmak durumunda. Aman ha dikkat, bunlar farklı durumlar söz konusudur diyeceğim. O yüzden ikisini de aynı anda inceleyelim istedim. Gene geldik bir grafik sorusuna. Şimdi grafik sorusunda ne yapacağız? Buralar çok önemli çocuklar. Ee, şimdi önce gene köklerimizi bulacağım. Önce fx'in kökünü bulayım. Ee, fx'imizin kökü ne renk kullanayım bakayım? Turuncu kullanayım. Fx'imizin kökü eksi üç ve dört. Buranın kökü de iki. E o zaman biz hemen tablomuzu düzgünce yapalım. Bak şimdi burada çok güzel iki satırlı tablo yapacağım. Köklerimiz yazıyorum. Eksi üç, iki ve dört. Bir fx'i inceleyeceğim. Bir x eksi ikiyi inceleyeceğim. Sonra da bunları çarpacağım. Onun durumuna bakacağım. X eksi iki çarpı fx'e bakacağım. Şimdi fx'imizin kökleri neler? Eksi üç ve dört. Burası bizim şu an kökümüz değil. Şimdi eksi üç ile dört aralığında içleri dahil mi? Burada da eşitlik var. Dahil. Eksi üç de dört de dahil. Şimdi bakıyorum dörtten büyük olan sayılarda eksenin altına düşmüş negatif. Eksi üç ile dört aralığında pozitif. Burada ikiyi saymıyorum. ikiyi bir sonraki lazım diye yazdım onu. Eksi üçten küçük sayılarda da yine negatif. X eksi ikinin kökü x eksi ikininki iki. İçini doldurdum. Şunlar bizim köklerimiz değil burada. Tamam mıyız? Bunları şöyle devam ettirelim. Bir sonraki satırda lazım olacak. Şimdi bakıyorum ikiden büyük olduğu yerde x eksi iki ifademiz pozitif. üç ver pozitif, dört ver pozitif. ikiden küçük olduğu yerde negatif. Şimdi bunları çarpıyorum. Eksi ile artıyı çarptım, eksi. Artı ile artıyı çarptım, artı. Bize çarpma soruyor ya. Artı ile eksiyi çarptım, eksi. Eksi ile eksiyi çarptım, artı. Benden nereyi istiyor, ne istiyor? Bu ifadenin sıfırdan küçük olduğu yeri istiyor. Dur, görünmüyor mu? Şöyle yapalım. Sıfırdan küçük olduğu yer neresi? Burası ve burası. E o zaman negatif tam sayıların toplamı diyor. Eksi üç ile iki aralığındaki tam sayılarımız eksi üç, eksi üçümüz, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki.
Diğer dörtlü tarafı yazmıyorum. Hani çünkü negatif dediği için. Negatifleri sormuş bana. Eksi üç, eksi iki ve eksi birin toplamı da ne gelecektir bu durumda? Eksi altı gelecektir. Şu dörtten büyükleri yazmadım. Yazsa mıydım ki? dört, beş, altı şeklinde devam edecekti sonsuza kadar. Negatifleri istediği için sadece eksi üç, eksi iki ve eksi bir aldım. Şunu biliyoruz zaten değil mi? sıfır tam sayı ancak nötrdü. Pozitife de girmez, negatife de girmez. Burası için toplamda sıkıntı yok da kaç tane olduğu sorulursa orada bizim için sıkıntı olurdu. Aman ha dikkat diyelim. E, bir sonraki videoda biraz daha böyle grafik sorularından çözeceğim. Biraz daha değişik sorulardan çözeceğim ve eşitsizlikler konusunu kapatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bu arada kanalın zil sesini açarsanız videolar yüklendiğinde haberiniz olacaktır. İyi çalışmalar, başarılar diliyorum hepinize.